Bırak Yağız'ı Atayı
Sıra sende.
Allah, kulağım ağrıyor. Ne oluyor abi?
Abi ne oluyor? Discord orospu oldu. Tıkır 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 ses geliyor ya.
Kanka Bünyamin tek tek herhalde şey yapıyor. Sakince uyarıyor.
Abi herkesi tek tek odaya çekiyor herife bak ya.
Kaçtı. Aha geldi geri.
Ay.
Gel gel buraya gel.
Alo bir dakika beyler bir rahat durun. A- Amına koyayım. Lan bir durun.
Kaçma lan kaçma, cezanı çekeceğim.
Ata, Özgür, LOL girelim mi?
Abi, girebiliriz abi.
Fark etmez. Ata mor, mor inekleri buldum.
Abi o zaman açıyorum.
Lan ulan buna koyduklarım.
Ata mor inekleri buldum ata.
Kanka ben de mantarlı inekleri buldum.
Allah belanızı versin. Sussanıza.
Ben de işte. <laughs>
Ya amına koyayım senin ses sistemini sikeceğim ama ya.
<laughs> Abi Bünyamin, Bünyamin bugün çok formunda.
Dur biraz ya. Dur bir dakika ben şu şişeyi doldurup geliyorum beyler.
Adam kendi duyamıyor.
LOL açılıyor. Açılıyor.
<laughs> Eren ne dediğinden emin olamıyor, kendini duyuyor.
Harbiden duymuyorum kanka. Amına koyayım ibnesi ses tellerini yani
Kanka sakince uyarıyor bizi.
şerefsiz ben.
Hey, hey gibi.
Bir şey Bana sabah, sabahtan beri diyorum ki LoL girelim.
Bünyamin aradığımda telefonunu aç kapının önünde
Eren de pingi başladı Eren'in de.
<laughs> Ne?
Tamam Eren abi tamam.
ol. Ebeni
Sen sen ilk ne dediğini bir öğren, ondan sonra bana anlat. Konuşuyorsun bir şey anlamıyoruz ki.
Özgür yürüye yürüye şu an eve geldim kanka. Tam işkence çekiyorum.
Kanka çok zorlandım ya.
Vallahi zorlandım abi.
Getirelim seni.
Kanka köprünün yarısı niye yok olmuş ortası? Ne gaz falan mı spawn oldu da yardı oraya, ne oldu ama?
Beyler birazdan LoL'e girmezseniz kulaklarınızı yaracağım.
Kanka her, her şey olmuş burada.
Girin şu LoL'e.
Kanka bak şimdi eve gidiyorum. E, e, bu Nether'dan şeye gideceğim. Enderman Farm'ına kanadımın canını fırlayıp gireceğim.
Ben de ata çıkınca çıkacağım.
Gel gel. Sen gel.
<laughs> Abi ne oluyor? Ne oluyor?
Ata son uyarıyorum seni.
Ne oluyor?
Bak. Çık şu oyundan. Sonra halledersin onu.
Kanka kanadımın canı bir kanka bir bir unuturum.
Acelemiz yok. Kanka.
Kırılır.
Sikeceğim kanatları şimdi.
<laughs>
Gir. Oyuna gir.
Kanka biraz Özgür'ü uyar.
Özgür abi girecek. Seni de girer. O yüzden şimdi sen gel. Anladın?
Tamam kanka geliyorum.
Bak.
beş dakikaya geliyorum.
beş dakika tutuyorum. beş dakika içinde burada olmazsan apayrı bir şey, ilahi uyarılma seansına gireceksin, haberin olsun.
Tamam abi.
Tamam.
Bünyamin uyardın mı?
Uyardım, beş dakika içinde gelmezse ilahi bir şekilde uyaracağım bu sefer.
Kimi?
<laughs>
Kimi lan?
Atayı, Atayı.
Ha, Ata burada değil mi?
Buradayım buradayım. Kanadımın canı bir ya. Kanadım gidecek.
Ha, LoL'e şey tamam. Abi yine mi güncelleme
Özgür biz bu şeyi sıfırlayabiliyorduk değil mi?
geldi?
Ben yanlış hatırlamıyorum.
Ben.
Ee, şu ş- ş- kulelerin falan olduğu, elitraların olduğu şeyleri.
Ne? Sıfırlayabiliyorduk derken?
Yani tekrar orası sıfırlanabiliyordu. Yani te- hiçbir şey bulduğumuz e, yerler kalmıyor. Tekrar şey olacak.
Yo.
Öyle bir şey vardı da. Bir olay vardı öyle.
Tamam bilmiyorum oraları ya. Ben o kadar sıkılıyordum ki bulmak bir şeyleri bulmaktan T P oluyordum kanka.
Hmm.
Eren abi, LoL'deki durumun çok havalı.
Efendim.
Ne, ne abi? yüz yıldır aynıdır Allah bilir.
Neymiş? Baba yorgun dalaşma.
Baba baba
Baba yorgun dalaşma.
<laughs>
yorgun dalaşma. Tamam abi. Demesen demesen dalaşacak. İyi ki demişsin.
Yumi'ye Yumi'ye dalaşma. Ata gank var burada. Gangbang dönüyor amına koyayım.
Beni atmayın beyler ya. İnternette sıkıntı var.
Eren abi Eren abi keyif çayı içiyor.
Eren sen şu an sana güncelleme yapmıyor mu oğlum?
Güncelleme yapayım.
İşte o yüzden ben.
Allah Allah.
Tamam işte.
Gel.
O yüzden atma dedim. R P C
Çok haklısın Eren. Ben sana katılıyorum.
Yapmayız kanka merak etme.
<laughs>
Amına kodum Android mağarası ne zaman geldi?
Ananızı sikeyim iskeletler. Ananızı yorunuzu sikeyim. İki saniye sonra öleceksiniz amına koyayım.
Bak.
Bünyamin şimdi kanka şeyi yaptım sana söylediğim şeyleri. Ee, şimdi kanka eve gidiyorum kanatla. Envanterimi boşaltıp giriyorum öyle. Okey?
Okey kanka. beş dakika içinde girmiş olman lazım ama ona göre.
Tamam. Evde bir spawn point çekeyim gene buzul yerde doğdum.
Yani
<laughs>
Kanka şu spawn point'i kalıcı yapmanın yolu yok mu Özgür ya?
Yok dostum ya.
Şu buzul yer ne lanet bir şeyse.
Aga direkt aşağıya doğru gideceksin. Sonra birazcık çapraz yapıp evine geleceksin.
Yo ben evime gidebiliyorum ama ben gitmekten yoruldum sürekli buradan gittiğim için.
Hmm.
Yolu biliyorum yoksa.
Atı bu arada e, X'de o, eksi on bine gelmişim kanka. Fazla mı gitmişim ya?
Oha. <laughs> Kanka yok az gitmişsin.
Okyanus geçtim ama. Oha dört yüz doksan beş tane item silinmiş. Ne bıraktım lan ben?
Evet kanka yaklaşık bir saat boyunca arama çal- e, çalışmalarımız bir sonuç vermemiş bulunmakta.
Evet. Bir tane sema karanlık ruhu için sabah yok. Şarap koydum.
Ata son bir dakikan kanka, ne düşünüyorsun?
Envanterimi düzenliyorum kanka.
Kanka son bir dakikan var, haberin olsun.
<laughs> Kanka envanterimi düzenleyeyim gireceğim.
Hızlı ol bence.
At hadi gelin de girelim kanka hadi ya. Sonra şey yaparsın düzenlersin.
Şey beyler bir şey soracaktım ya.
İki dakikalık iş ya iki dakika. Ne soracak?
Furkan geliyor mu?
Geliyor geliyor bekleyelim kanka.
Yok yok.
Bekleyelim o zaman.
Kanka o zaman sabaha kadar bekleriz burada.
Abi abartıyorsun sanki adam sürekli ben geleceğim deyip gelmiyormuş gibi da- davranma yani burada.
Tabii canım, doğru, haklısın. Adamın günahını aldım. Aman abi cehennemlik olayım.
Işık taşlarını koyayım.
Hayır.
Gel inat gel aklıma ucunda biri var ama biri
Yalnızca nasip.
gel yanıma gel.
Birazcık şey topladım. Mavi orkide falan topladım ben de gitmişken.
Çok iyi. Dünyadan Lodin Dağı buldum.
Tamam buraları bir düzenlerim ben yine sonra. Tamam benim işim bitti ben çıkıyorum.
Tamam ben çıkıyorum.